Öğrencilerin çok işine yarayan bazı ürünler var. Ancak bunlar tüm okullarda yasaklanmış durumda. İşte ben de bu videoda sizlere bu 10 yasaklı okul ürününü test edip göstereceğim.
Sınıfıma hoş geldiniz. Gel. Yıllar sonra sınıfa geri döndüm. Arkadaşlar vay be. Ulan var ya kendimi çok tuhaf hissettim ha. Daha şu kadarcıktım. Bu sıralarda öğretmenlerimi dinliyordum. Dersime çalışıyordum. Bu arada siz kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz? Şu an yorumları yazın. Videonun asıl konusuna gelecek olursak bugün birbirinden farklı okul içerisinde yasaklanmış şeyler var. Hepsini size tek tek göstereceğim. O halde hızlıca gelin ilk ürünü size göstereyim. Kopya kalemi. İlk ürünümüz bir kopya kalemi. Arkadaşlar böyle baktığınızda normal bir kalemmiş gibi duruyor. Bakın böyle yazı yazabiliyorsunuz işte. Hatta dur ben bir yazı yazayım. Görmüş olduğunuz gibi bir yazı yazdım. Bu sadece yazı yazmakla kalmıyor. Bunu öyle bir düzenek yapmışlar ki kopya çekmenize sebep oluyor. Şöyle kalemin yan tarafından şu şekilde bir kağıt uzuyor. Bu kalemin içerisine öğrenciler kopya yazıp sınavda kopya çekiyor. Şimdi size bu kalemin nasıl çalıştığını hemen örneklendirmek istiyorum. Diyelim ki Ahmet bir öğretmen. Ahmet şu an sen sınıfı dolaş. Sınavdaymışız gibi takıl, sen bir öğretmensin. Öğretmen sınıfı dolaşırken öğrencilere baktığı sırada böyle sağınızı solunuzu kontrol ediyorsunuz, tamam mı? Hocanın sizin yanınızda olmadığını hissettiğiniz anda bu kalemi böyle çekiyorsunuz. Bakıyorsunuz notlarınıza. Hocanın geldiğini gördüğü anda yan taraftaki mekanizmayı bir bırakıyor. Hop yan tarafa tekrar kapanıyor. Bu şekilde bir kalem. Sizce haklı yere mi yasaklanmış? Bence haklı yere yasaklanmış. Bayağı bir sınavlarda kopya çekmeye işe yarayan bir kalem. Ama tabii ki de benim size tavsiyem sakın kopya çekmeyin. Kopya çekerek bir yere varamazsınız. En güzel sınavlara çalışmak. Bunu diyen insan da sürekli sınavlarda arada böyle kopya çeken bir insan. <laughs> Neyse ama siz kopya çekmeyin, tamam mı? İlk ürünü gösterdim. O halde gelin ikinci ürüne doğru geçelim. Kopya çekme çorabı. Ben bunu ilk gördüğümde o kadar çok şaşırdım ki dedim ki kopya çekmenin bin bir çeşidi var ama ilk defa kopya çekme çorabı gördüm. Hemen size bunun nasıl bir kopya çekme çorabı olduğunu göstereceğim. Şimdi normal baktığınızda bu bir çorap giyilebiliyor. Fakat çorabın kenarına şöyle bir düzenek yapmışlar bak. Buranın içerisine kopya kağıdını saklıyorsunuz. Sonra kapatıyorsunuz ve hoca kopya kağıdını nereye sakladığınızı bilemiyor. Hatta size de bunu nasıl kullandıklarını hemen göstermek istiyorum. Şöyle çorabı giyiyorlar. Şu içerideki cep sayesinde kopya kağıdını buraya çok rahat bir şekilde saklayabiliyorlar. Hemen ben size şöyle örnek göstereyim. Diyelim kopya yazdığınız bir kağıt. Şunun içine yerleştirelim. Sonra kapatalım. Kıyafetinizi üstüne atıyorsunuz ve hiçbir şey belli olmuyor. Diyelim ki sınavdasın, tamam mı? Kopya kağıdını hazırlamışsın. Çorabının o bölmesine koymuşsun. Hocanın gitmesini fırsat bilip hemen böyle hop aşağı elini götürüyor. Çoraptaki bölmeyi açıyorlar. İçinden kopya kağıdını çekiyor. Kopya kağıdına baktıktan sonra hop hemen aşağıya gidip şu şekilde sıkıştırıp tekrar kapatıyorlar. Sırf sınavda kopya çekmek için bunlar düşünülmüş. Hatta şöyle bir şey yapalım. Ahmet şu an dışarıda bekliyor. İçeri onu çağıracağım. Bakalım üzerindeki kopya kağıdını kaç saniyede bulacak. Çünkü biliyorsunuz ki sınavlarda hoca şüphelendiği zaman ilk başta ceplerinizi arıyor, üstünüzü başınızı arıyor, işte kolunuzun altına bakıyor, işte sonra sizi kaldırtıp masanın altına falan filan bakıyor. Bundan dolayı kopya kağıdını saklayamıyorsun. Ama bu çoraptaki o gizli bölme sayesinde kopya kağıdını çok rahat bir şekilde öğrenciler saklıyormuş. Şimdi öğrenciler kopya kağıdını bir yerlere saklamak için sınavlara uzun kollularla gidiyorlar. Bazıları işte kolunun üstüne yazıyor. Sonra bunu kapatıyor, bakıyor. Ama bunlar çok basit numaralar. O yüzden ben bir öğrencinin sınava gittiği gibi gidiyorum şu an. İşte sivitim var. Her şeyim okey. Şimdi Ahmet'i çağıracağım. Çorabın içine sakladığım kopya kağıdını. Bakalım Ahmet kaç saniyede bulacak. Şimdi Ahmet üzerinde kopya kağıdı var. Nerede olduğunu bilmiyorsun. Eğer ki 30 saniyede bulursa sana 1000 TL vereceğim. Bak gel.
Bulurum abi. Kolay bir şey bu arada.
Gel bakalım kolay mı?
Lisede az kopya çekmemiştik.
<laughs> Benden şüphelenmişsin. Sen bir öğretmensin, tamam mı? Her tarafımı yoklayabilirsin.
Tamam.
Yani <laughs> bile elleyebilirsin, anladın mı?
Tamam.
<laughs> Tamam mı? Kronometreyi başlatıyorum.
Evet.
3, 2, 1. Başladı.
İlkten arkadaşlar kol dipleri falan.
Tamam bak.
Abi bir dakika şu kollara da bakayım.
Bu arada hiç bulamayacaksın biliyor musun?
Üstünü çıkar, üstünü çıkar, üstünü çıkar, üstünü çıkar.
Tamam, üstünü çıkartıyorum. Bulamayacaksın bu arada. Kemer arama bakıyor bak bak.
Kemer.
Kemer arama bakıyor. Ara, bulamayacaksın.
Arka ceplerim.
Tamam bak.
Kopya <laughs>
Yok, onlar kopya değil. Bak. Tamam.
Ayakkabını çıkar. Çıkar, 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 çıkar.
Tamam, çıkarttım. Çıkardım.
Bir şey yok. Şunun altında mı yoksa?
Oha, ayakkabının <laughs> tabanına bile bakıyor.
<laughs> Tabanında bile olabilir. Paçalardan falan dökülür. <laughs> Atar matarız sen.
Çorabın arasına kadar bakıyor.
Abi genellikle çorap aralarına falan saklanıyor. Bu ne?
Eyvah, eyvah, eyvah.
Ne? Bir dakika, bir dakika.
Oha, buldu.
Oha! Abi şaka gibi.
Gördün mü? Çoraba nasıl bir düzenek yapmışlar.
Şaka gibi.
Öğrenciyken hiç bunu gördün mü?
Hayatım boyunca böyle bir şeyle karşılaşmadım. Bak yemin ederim.
Sen kopya çekerken ne yapıyordun?
Ceket giyiyordum, içine saklıyordum. Böyle bakıyordum. Ceketimi kaldırıp mesela. Bir de ayağa koymak çok mantıklı gelmiyor biliyor musun? Hocalar bakmaz mantığı düşünüyoruz. Bir de oralar bir de çok sakıncalı. Ama şey geliyordu aklıma. Keşke diyorum böyle şeffaf bir şey olsa dizimin altına koysam görsem falan.
Oha, bunlar daha bunların hayal gücü daha yüksek.
Geliyordu, bayağı geliyordu. Her türlü aklıma geliyordu yani.
İlk beni aramaya kalktığında çorabın içindeki bir gizli bölmeden çıkacağını düşünüyor muydun?
Evet. Hiç düşünmüyordum ve okul zamanımızda kopya çekerken hiç aklımıza öyle bir şey de gelmiyordu.
İşte bu çorap bazı okullarda yasaklanmış. Sen...
Çorapsız videolar.
Yok hayır, bu çorabı giymek yasak. Fark ettiysen bak, uzun bir çorap bu. Bundan dolayı birçok ülkenin okullarında hocalar sınavlara girdiğinde öğrencilerin çoraplarını teker teker bakıp uzun çoraplı öğrencileri sınava almıyorlarmış. Genellikle kısa çoraplı öğrenciler sınava girebiliyormuş. İşte bundan dolayı yasaklanmış. Evet, bunu da gösterdiğimize göre bir diğer ürüne geçelim hadi. Okullara şu şekilde patlayıcı ürünler sokmak yasaklanmış. Arkadaşlar okula patlayıcı madde sokmak ne demek ya? Bir de bu küçük bir şey olduğu için cebinizde falan taşıyabiliyorsunuz, okul çantanızda taşıyabiliyorsunuz. Uzaktan baktığında dikkat çekmiyor. Bunu öğrenciler marketlerde, bakkallarda her yerde bulabiliyor. Bunun yüzünden okulda birbirini korkutan arkadaşlar varmış. Bunu sallıyorlarmış, bastırıp arkadaşın üstüne atıyorlarmış bak. Sonra güm diye patlıyor bak. Patlıyor. Okuldaki bazı hadsiz öğrenciler bu şekilde ürünler alıp okulda arkadaşlarını korkutuyorlarmış. Bundan dolayı bunu kullanan öğrencilere disiplin cezası veriliyormuş. Hatta birçok ülkede, dünyanın %75'inde bunun gibi ürünler yasaklanmış. Yani okula sokamazsınız. Hoca gördüğü anda sizi hemen disiplin odasına götürüyormuş. Ben bunu Türkiye'de de yasaklandığını biliyorum yani. Türkiye'de de bunu okula sokamazsınız. Bence haklı bir nedenden dolayı, çünkü patlayıcı ürünlerin hiçbir yerde kullanılmaması lazım. Sokakta, evde, okulda. O yüzden siz olabildiğince insanları korkutmadan bunu güzel güzel eğlence aracı olarak kullanın. Şu figür ne ya? İnsanların üstüne fırlatıp nasıl bir eğlence aracı bu? O yüzden iyi ki yasaklanmış ama dur bir tane daha patlatmak istiyorum. Çok iyi patlıyor biliyor musun? Allah! Patladı mı? Oğlum patlamadı. Patlamadı ha. Bütün okulu başımıza toplayacağız. Yapma Ahmet. Bak bak arkadan bana fırlattı ya. Yapma yapma.
Tamam yapma yapma yapma.
Başımıza daha fazla bela açmadan hemen diğer bir ürüne geçelim. Hadi bakalım. Şu ana kadar gördüğünüz bütün kopya çekme malzemelerini unutun. Bu ürün bir yapay zeka gözlüğü. Fakat bunu birçok öğrenci kopya çekmek için kullanıyor. Hemen size nasıl çalıştığını göstermek istiyorum. Şimdi kutuyu açtığımızda, tamam mı? Şu şekilde kablo çıkıyor. Kılıfın içerisinde geliyor gözlük. Şöyle bir gözlük çıkıyor. Kullanma kılavuzu, gözlük cam silme bezi falan çıkıyor. Bu bir güneş gözlüğü. Fakat bunun şeffafları da var. Siz bunu şeffafmış gibi düşünün. Bakın Şuradaki hoparlör sayesinde öğrencilerin çoğu kopya çekiyor. Hemen size nasıl çalıştığını göstermek istiyorum. Şimdi bu ürünün uygulaması var. Uygulamaya girdiğimizde uygulamanın içerisinde, tamam mı? Çeviri var, görüntülü sohbet var, yapay zeka ile sohbet var. Sınavda yapay zekaya soru sorup yapay zeka cevaplıyor. Yapay zekanın cevapladığı şeyi gözlüğün arkasındaki hoparlör sayesinde duyabiliyorsunuz. Hatta ufak bir test etmek istiyorum, bakın şimdi. Örnek veriyorum. Şimdi ben bir Ahmet'i arıyorum, tamam mı? Şu an gözlüğe bağlıyım. Ahmet, şu an sesimi alabiliyor musun?
Alabiliyorum, evet.
Çok net mi alıyorsun, kötü mü geliyor?
Çok net alıyorum.
Şimdi mesela örnek veriyorum, sen dışarıdan birisisin, ben sınavdayım. Sana soru sorduğumda sen oradan bana cevaplarını iletebilecek misin bakalım. Okey.
Soru sor.
Emir ver, çok hoşuna gider.
Bu arada mikrofonu buraya yaklaştırıyorum ki duyun. Ankara'nın başkenti neresi? <laughs> Pardon yanlış sordum. Türkiye'nin başkenti neresi?
Suriye.
Suriye diyor bana orada. <laughs> Ahmet düzgün cevapla bak, sınavda senin yüzünden yanlış yapmak istemiyorum. Türkiye'nin başkenti neresi?
Ankara.
Buradaki ses sana geliyor mu? Hayır. Şimdi arkadaşlar bu bir güneş gözlüğü. Şimdi bunu sınıfta takarsanız dikkat çeker tabii ki de ama bunun şeffafları var. Şeffafları taktığınızda sanki gözlüklü bir öğrenciymişsiniz gibi gözüküyor. Bundan dolayı hiç dikkat çekmiyor. Ya abi ya insanlar neler icat ediyor ya. Bunu normalde insanlar ne için kullanıyor biliyor musunuz? Bu gözlüğü taktığınızda araba sürerken telefonunuz çalıyor, açıyorsunuz. O kişinin sesi kulağınıza geliyor. Konuştuğunuzda araba kullanırken, yürürken vesaire bu şeylerde çok işe yarıyor. Fakat bunu öğrenciler almış kopya aleti yapmış. Çok tuhaf ya. Hatta size biraz daha detaylı göstermek istiyorum. Zaten bu hoparlör kısmını gösterdim. Şuradan gözlüğü şarj ediyorsunuz. Type-C yeri var. Bir de ayrıca bunun ses kaydı özelliği de var. Bir ses kaydı alacağım. Şu an bir ses kaydı alıyorum. Deneme 1 2 3 1 2 3. Ses ses. Çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Sonra bak bu sesi dinleyebiliyorum. İyi izleyin. Şu şekilde bağlantıyı kopardığımda ses kaydını dışarıdan duyacaksın.
Şu an bir ses kaydı alıyorum. Deneme 1 2 3 1 2 3.
Direkt gördüğünüz gibi bak hemen ses kaydını aldım. Fakat Bluetooth'u bağladığımızda bakın şimdi nereden duyacaksınız, iyi izleyin. Gözlüğün hoparlörünü mikrofonuma yakınlaştırdım. İyi izleyin bakın.
Şu an bir ses kaydı alıyorum. Deneme 1 2 3 1 2 3.
Aslında yararlı bir icat ama bunu kötü kullanan öğrenciler varmış. Haklı yere mi yasaklanmış? Bence okullarda evet yasaklanması gerekiyor. Fakat bazı okullarda öğretmenler falan bunu fark edemiyor yani. Bunu ne kadar yasaklayabileceksiniz ki? Ama ben okullarda kullanılmasından dolayı yasaklanmasını haklı buluyorum. Bunu gördüğümüze göre bir diğer ürüne geçelim. Hadi. Paten ayakkabı benim çocukluktan beri hep olmasını istediğim ayakkabılardan birisiydi bu. Şimdi arkadaşlar paten ayakkabı çoğunuz biliyorsunuzdur. Şöyle bir altında tekerleği olan şu tarafta böyle düğmesine bastığınızda diğer tekerin ortaya çıktığı bir ayakkabı. Biliyorsunuz ki çocuklar böyle ürünlere bayılıyor. Bunu çok süratli bir şekilde kullanıp karşı taraftaki başka bir öğrenciye çarptığında onu yaralayabiliyorsun. Veya bununla merdivene inen öğrenciler var. Bundan dolayı neredeyse dünyadaki %95 okulda yasaklanmış. Ben yasaklama nedenini haklı buluyorum. Ciddi anlamda çok tehlikeli bir ayakkabı bu ya. Hani şu an bana olsa denemek isterdim ama yani bak hatta denemeye kalkacağım bir dakika. <laughs> 45 numara giyiyorum, bu ayakkabı 35 numara. Arkadaşlar bakın şöyle giyiyorlar, tamam mı? Dur diğerini de giymeye çalış. Oğlum çok komik duruyor ya. <laughs> Ya hayır ya, sırf sizin için test ediyorum biliyor musun? Yoksa hayatta böyle şeyleri merak etmiyorum. Ama hep çocukluğumda olmasını isterdim. Lan bak. Oh. Ahmet beni teklesene. Önden önden, arkadan değil. <laughs> Lan tamam.
Ya yavaş ol. Hayvan gibi şey yapıyorsun. Yavaş ol ya. Arkadaşlar. <laughs> Oğlum. Lan tut tut düşeceğim. Düşeceğim. Düşeceğim abi tut. <laughs> Ya oğlum bir şey diyeceğim. Ben koca halimle şunu süremedim. Çocuklar bunu nasıl sürüyor ya? Ya baktığınızda aslında eğlenceli bir ürün. Parklarda bunu kullanıp güzel bir şekilde eğlenebilir çocuklar. Fakat şunu okula sokmanın bir mantığı yok bence benim gözümde. Okulda bu sizi yaralar çünkü okulun yerleri fayans olduğu için bunun kayma riski de var. O yüzden tehlikeli bir ürün. Bu böyle bir ürünmüş. Bir de ürüne geçelim hadi. Bıçak görünümlü bir tarak. Şimdi dışarıdan baktığınızda bıçağa benziyor. Fakat bu bir tarak. Bakın şöyle yanındaki çenteyi açıyorsun, tamam mı? Ortaya tarak çıkıyor. Sonra bununla böyle saçını tarıyorsun. Bunu yasaklanan oyuncaklara göstermiştim. Fakat bu ürün Türkiye'deki okullarda da yasaklanmış. Kelebek bıçağına benziyor ya. Bayağı öyle. Yani bence yasaklanmakta haklı. Bu ve bunun benzeri gibi böyle kötü örnek teşkil eden ürünlerin yasaklanması lazım. Çünkü çocuğun gözünde bu bir masum gözükebilir ama bilinçaltına kötü mesajlar veriyor. Yani bıçağı gözünde normalleştirebilir, silahı gözünde normalleştirebilir. O yüzden böyle şeylerin normal olmaması adına Türkiye'de dahil olmak üzere birçok ülkede yasaklanmış bu ürün. Bunu da gösterdiğime göre bir diğer ürüne geçelim. Hadi. Zıp zıp toplar. Biz bunu genellikle mahallede falan oynardık. Şöyle sektirip güzel bir şekilde oynadığınız bir oyuncak bu. Fakat bunu bazı öğrenciler şu şekilde oynamış bak. Yere vuruyor, tavana çarpıyor. Bu ürün yüzünden okullardaki birçok ampul patlıyormuş. Yani şunlar var ya bak. Şunlar patlıyormuş. Bundan dolayı birçok okulda yasaklanmış ki harbiden bu ampul patlatır yani. Çünkü baksanıza bak şöyle bir sert bir yapısı var. Biz bunu çocukken mahallede falan oynardık. Ama benim çocukken çok tercih ettiğim bir oyuncak değil ya bu. Yani normalde oynanması gereken tarz şu bak. Sektiriyorsun, tamam mı böyle. Tekrar eline geliyor. Ve ayrıca bunu çok sert bir şekilde kullandıkları için saçma bir şekilde bir yere çarpıp fırladığından dolayı ortamdaki kişilerin gözüne gelip zarar verebiliyormuş. İşte iki yasaklama nedeni varmış. Dediğim gibi birincisi okuldaki ampuller patlıyormuş veya camlara da gelip camları çatlatabiliyormuş. İkincisi de arkadaşların gözüne gelip zarar verebiliyormuş. Bence hakları yasaklanmış çünkü bunu normal güzel güzel oynamak için kullanan öğrenciler yok. Genellikle öğrencilerin çoğu bunu koridorda birbirine de fırlatıyormuş. Yani şu masumane zıp zıp topunu kötü amaçlar için kullanan öğrenciler var. O öğrenciler yüzünden çoğu ülkenin okullarında yasaklanmış. Evet, bunu da size gösterdim. Geri bir ürüne geçelim hadi. Şaka oyuncakları. Şu şekilde hamam böcekli, akrepli, yılanlı, böyle hayvan figürlerinin olduğu fare vesaire bunun gibi oyuncakları okula sokamıyorsunuz. Karşı taraf gidip diğer arkadaşına diyor ki kanka diyor şunu bir çeksene diyor. Şunu çektiği anda İçinden örümcek fırlıyor. Biliyorsunuz ki bazı insanlar fare, böcek, örümcek gibi varlıklardan korkuyorlar. Bundan dolayı bunu fırsat bilen o yaramaz, haylaz öğrenciler bunun gibi şaka oyuncakları alıp arkadaşlarını korkutuyorlar. O kadar fena arkadaşlarını korkutuyorlar ki bazı öğrencilere çok kötü travmalara sebep oluyor. Böcekten korkmayan insan bile böcekten korkmaya başlıyor. Abi ben küçükken şöyle bir şeyle benim arkadaşım gelse bana bir kutu içinde şöyle örümcek fırlasa bir tık aklım çıkar. Korkarım yani. Hatta şuna baksanız oğlum bu ne kadar gerçekçi ya. Şuraya bak. Bu hamam böcekleri ne yapıyorlarmış biliyor musun? Alıp arkadaşlarının içine atıyorlar. Çocuk halinin içinde hamam böceği var zannediyor. Hatta bak şöyle attığınızda vücuduna değdiğinde ciddi anlamda sanki böyle içine böcek atılmış hissiyatı veriyor bu arada. O yüzden yani baktığınızda görüntüsü de çok korkutucu. Şu görüntüye baksana ya.
Normal ben uzaktan görsem hamam böceği zannederim. Bundan dolayı birçok ülkedeki okula şaka oyuncaklarını sokamıyorsun. Bu ürünü de gördük. Hadi gelin bir diğer ürünü hızlıca geçelim. Abur cuburlar. Çekirdek ve sakız. Ben bildim bileli zaten sakız yasak. Çekirdek zaten haliyle yasak ama çekirdeği okula gizli gizli sokan öğrenciler var. Öğle aralarında böyle çöpün kenarında çitleyip çitleyip atıyorlar. Bu çekirdeğin kabukları sınıfa dağıldığı için bayağı ortalığı kirletiyor. Bundan dolayı okullarda yasaklanmış. Hatta bildiğim kadarıyla Türkiye'de de yasaklanmış. Türkiye'de de bu tarz abur cuburları okula sokamıyorsun. Sakız, kabuklu ürünler. Bunları asla okula sokamıyorsun ama ne bileyim işte bisküvittir, cipstir. Bunun gibi abur cuburları okula sokabiliyorsun. Sakız neden yasaklanmış? Çünkü cak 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 çiğneyen öğrenciler de var. Bu sakız çiğnediğinde girip şişirip şişirip patlatıyor. Bundan dolayı rahatsız bir... Ki zaten biliyorsunuz ki kültürümüzde de öğretmenin karşısında sakız çiğnemek birazcık ayıp bir şey. Bundan dolayı en başta Türkiye olmak üzere birçok ülkenin okullarında yasaklanmış. Ama bazı ülkelerin okullarında yasal biliyor musun? Yani çekirdek, sakız, hatta okulun içerisine kedi köpek bile sokulabiliyormuş bazı ülkelerde. Yasaklanan abur cuburların başında çekirdek ve sakız olmak üzere bunun gibi abur cuburlar okullarda yasaklanmış. Zaten şöyle bir şey var. Birisi benim yanımda şöyle sakız çiğnesi ağzına böyle bir korum. Cidden insanı uyuz eden bir ses, sakız sesi. O yüzden bence okullarda en çok sakızın <laughs> yasaklanması lazım. Hani çekirdek bir tık böyle masum kalabilir. Ne bileyim onu güzel çitlersin, çöpe götürürsün. Ama en başında sakız gelmesi lazım. Sakızı bütün dünyadaki okullara yasaklanması lazım. Evde çiğne de derstesin. Ders dinliyorsun, yanında arkadaşım böyle. Ağzına çarpasın gelir değil mi? Lazer. Arkadaşlar lazeri bilmeyen yoktur. 7'den 70 herkes biliyordur. Bunu genellikle geceleri balkona çıkıp mahalledeki kedileri oynatmak için ben kullanırım böyle. Bir kedi gördüğümde tutardım bu lazeri böyle. Mahalledeki kedileri oynatırdım. Fakat bunu Türkiye dahil olmak üzere birçok ülkenin okulunda yasaklanmış. Çünkü bazı arkadaşlar bunu birbirinin gözüne tutuyormuş. Öğretmen ders işlerken öğretmenin arkasından tutuyorlarmış. Ondan sonra birbirlerine şaka amaçlı olsa uzaktan rahatsız edecek şekilde sürekli bunun arkadaşlarıyla uğraşanlar varmış. O yüzden birçok okulda yasaklanmış. Benim dönemimde de bu yasaklanmıştı bu arada. Genellikle bunu arkadaşlarım derste kullanıyorlardı. Öğretmen arkasını döndüğünde birbirlerinin gözlerine bu lazeri tutuyorlardı. Hoca tekrar sınıfa doğru döndüğünde hemen saklıyorlardı. Sağa sola rahatsızlık verilmesi güzel bir eşya. Hatta bu ürün birçok okulda disiplin cezasına yol açıyor. O yüzden bu ürünü kesinlikle hiçbir öğrenci yanında bulunduramıyor. Canlarım size teker teker okullarda yasaklanmış şeyleri gösterdim. Hepsine teker teker baktık. Birçoğu benim dönemimde de yasaklanan ürünlerde. Bazıları şu anki dönemde de yasaklanan ürünler. Yani olabildiğince size geçmişten bugünümüze kadar yasaklanan bütün ürünleri tek tek gösterdim. Ürünler bu şekildeydi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Eğer ki bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz. Oh be. Bir dakika. Zil mi çaldı? Benim dersim bitti. Ben kaçıyorum.